Herkese merhaba. Arşivden Notlar programıyla tekrar karşınızdayım. İhsan ve Cem yine bu bölümde olduğu gibi, yani bu programımızda olduğu gibi karşınızda değil, ben tek başınayım. Bu bölümde başlıktan da anlayacağınız üzere Pardon filminin gerçek hikayesini ele alacağım. İlginç bir olaydan ortaya çıkan Çok Tuhaf Soruşturma isimli tiyatro oyununun 2005 yılında sinema perdesine aktarılmasıyla çok güzel bir film ortaya çıkmıştı. Ben defalarca izledim. Hani defalarca izleyen çok kişi tanıyorum. Hem eğlenceli, hem dramatik, hem hüzünlü, hem bir yandan komik bir hikayesi olan bir film. Aslında gerçek bir hikayeye dayanıyor. Kahramanımız adı Nevzat Pak. 1979 yılında askere gidiyor Nevzat Pak. Dağıtımı da Siirt'e çıkıyor. Ama Siirt'e gitmeden önce ailesiyle vakit geçirmek istiyor. Bu dağıtım iznini ailesiyle birlikte geçirmek istiyor Nevzat Pak. Bu izin süresini birkaç gün böyle savsaklıyor diyelim. Yani birkaç gün daha ailemle vakit geçireyim derken otobüs terminaline gidiyor ve Siirt'e gitmek üzere yola çıkacak. O sırada kendisi gözaltına alınıyor. Ancak kendisinin gözaltına alınma sebebini askere geç katılmayla alakalı olduğunu zannediyor. Ancak karşısına çıkan suç yasa dışı bir örgüt için gasp ve soygun yapmak olarak karşısına çıkıyor. Pak suçlamaları öncelikle reddediyor. İnandıramıyor kimseyi. Hani filmde de olduğu gibi yapmadığını söylüyor ama kimseye inandıramıyor. Yoğun işkenceler görüyor. 3 gün boyunca işkence görüyor. 3 günün sonunda da işkencelere dayanamayarak ben bu suçları işledim diyor. Hani filmde de yani izlemeyenler için spoiler olacak ama hani filmde de Aydın'ın yoğun işkenceler sonucu hani ben bu olayı yaptım demesi gibi Nevzat Pak da olayı işlediğini itiraf ediyor. Tırnak içinde itiraf ediyor. Hatta işkence sırasında unutamadığı bir anıyı da verdiği röportajda dile getiriyor. İşkence sırasında kendisine bir değnek seçmesini istemişler. Hani dolaptan git bir değnek seç demişler Nevzat Pak'a. O da gidip en incesini seçmiş ki çabuk kırılır da hani işkence çabuk biter ayağına. Artık ne kadar vurmuşlarsa adamcağıza onu bilemiyorum. Bununla da bitmiyor. Yani olaylar asıl burada başlıyor diyebiliriz. Nevzat Pak'a diyorlar ki tamam sen bu suçu işledin ama hani filmde de olduğu gibi sen bu suçu tek başına işlemedin. Hani imza attın oraya ama siz bu işi 4 kişi yaptınız diyor. Hani filmde de Aydın'ı yaktıkları gibi hani Muzo'yla İbrahim Aydın'ı nasıl yaktıysa Nevzat Pak da Kemal Aslan isimli arkadaşını yine tırnak içinde söylüyorum <laughs> yakıyor. Diyor ki biz Kemal'le beraber bu suçu işledik. Almışlar Kemal Aslan'ı da içeri. Bir güzel de onu dövmüşler. Durduk yere o da hani ay büfemi dım büfemi derken Aydın'ı da aldıkları gibi Kemal Aslan'ı da almışlar. Ona da imzalatmışlar. Tutanağı imzalatmışlar. Hani işkenceden sonra demişler ki siz bu suçu işlediniz. Yapacak bir şey yok. Hadi hani mahkemeye. Mahkemeye çıktıktan sonra Hani biz işkence altında verdik ifadeleri, bizi hani kabul etmiyoruz demelerine rağmen iki görgü şahidinden biri bunlar da değil demiş. Ama diğer görgü şahidi bunlar olabilir. Hani ya filmde de aynısı vardı. Yani şu anda <laughs> filmde düşününce çok komiğine gidiyor insanın ama hani gerçek olunca ayrı bir dramatik. Bunlar olabilir dediği için 24 yıl cezaya çarptırılıyor Nevzat Pak. Cezaevi macerası da böylelikle başlamış oluyor. Ankara, Amasya, Tekirdağ, Niğde, Bolu, son durakta Kayseri cezaevine kadar 7 yıl 9 ay 25 gün boyunca hapis yatıyor. 1987'nin Mart ayında cezaevi müdürü Pak'ı çağırıp filmde de olduğu gibi
Maalesef. Pardon.
demiş. Pak bu duruma inanmamış. Daha yatacak günüm var, ben 24 sene ceza aldım demesine rağmen inanamamış. Yani cezaevi müdürü de demiş ki asıl suçlular bulundu, aynı filmdeki gibi kuyumcuyu soyarken yakalandılar. Geçmişteki suçlarını da itiraf ettiler. O yüzden sen suçsuz yere 7 yıl 9 ay 25 gün yatmış oldun demiş. İnanamamış, hani zar zor inandırmışlar. Hani İbrahim olanın başına bir şey mi geliyor dercesine zar zor inandırmışlar Nevzat Pak'ı. Sonunda da dışarı çıkarmışlar. Hani tahliye olmuş. Tahliye olmuş ama İbrahim'in başına gelen Nevzat Pak'ın da başına gelmiş. Askerliği bitmediği için bir sefer de askeriye tarafından alınmış. Askerliğini bitirmesi için askeriyeye katılmış. Ne kadar çok askeriye dedim ya. Askeriyeye katılmış. Ayrıca bir de burada cezaevinde yatmak zorunda kalmış. Askerliği de bittikten sonra tam 9 yıl sonunda özgürlüğüne kavuşabilmiş. Yani tam olarak özgürlüğüne kavuşabilmiş Nevzat Pak. Beraat ettikten sonra o zamanın parasıyla 745 TL maddi, 5000 TL'de manevi tazminat davası açmış. Bu süreçte dönemin Adalet Bakanı Oltan Sungurlu'nun yardımıyla bir işe girmiş. AİHM'e dava açalım falan demişler ama Nevzat Pak çok üstüne durmamış. Bir iş verdiler, onu da elimden alırlar sonra. Korkusuyla mı artık tedirginliğiyle mi diyeyim, dava açmak istememiş. Ancak hikayesi 1997 yılında bir gazetede çıkınca Ferhan Şensoy da haberi görünce oturup bir senaryo yazma ihtiyacı duymuş. Yıllar sonra bu ikili, hani Ferhan Şensoy ve Nevzat Pak bir araya gelmişler. Görüşmüşler, hani tanışmışlar. Bu Pardon'un hikayesi ortaya konulmuş. Sonuç olarak 7 yıl 9 ay 25 gün içeride kalmış ve kendisine pardon denmiş.
Adalet dediğiniz o kadar da adil bir şey değil demek ki.
Maalesef, maalesef, pardon.